Ödüller için resim yapmak sadece ilginç değil, aynı zamanda delicesine eğlenceli. Bir tane ödül ve birkaç tane yarışmacı olduğunda unutulmaz bir mücadele olur. Özellikle de multido kanalımızdaysan. Oh, ne lezzetli bir kek. Bundan daha güzel bir şey bulmak zor. Ne? Sadece bir tane mi? Merak etmeyin. Şimdi sevdiniz mi? Kocaman bir pasta. Çok çok daha iyi. Kokusu buraya geliyor. Evet, lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Unutmayın, bir pasta çizmek için sadece bir dakikanız var. En iyisi bu tatlıyı alacak. Kesinlikle ben alacağım. Özel boyalara ihtiyacım var. Teşekkürler. Bu tam gerekli olan şey. Hadi bakalım. Şimdi onun da bir şansı var. Bir şey olmadı. Ne? Hepiniz iyi bir rakipmişsiniz. Neyse, bir fikrim var. Emma, bana bak. Ah, nesin sen? Canavar mı? Düşüyorum. Böyle daha iyi. Şimdi pasta benim olacak. Pekala bayanlar. Zaman doldu. Gösterin bakalım. Bakın, ben en iyisiyim. Vay vay. Aa, gerçekten oldukça orijinal. Benimki nasıl? Bir harika. Bu bir sanat eseri. Karar verildi. Monica, bu turu sen kazandın. Biliyordum. E ne oldu? Ama bende yenilebilir boya var. Bana ne oldu? Ne? Demek Monica hırsız. Neyse, bir fikrim var. Pastanın yüzünde olması hoşuna gider mi? Zaka yazık ama intikam daha önemli. Monica, çok şanslısın. Ne oluyor? Aa, pastayı tut. Ne? Aa, ama ben kazanmıştım. Şimdi pastanı yerden ye. Resim çalmak neymiş? Bak şimdi. Bu hiç adil değil. Lollipop. Evet ve pastanın tadı bayağı iyiymiş. Kazandım ama şimdi bu atıklarda oturuyorum. Korkunç. Bu sefer ne olacak acaba? Şimdi nerede? Aa işte bakın nasıl parlıyor. Bu taşa bayılacaksınız. Yani iyi taşmış, katılıyorum. Bu güzel gözler için mi? Vay ne büyük. Büyük ve inan bana çok pahalı. İyi çalışın ve bunu alın. Zaman başladı.
Hmm.
Yok, yüzüğüm bana gerekiyor. Bu arada bu da ucuz değil.
Şimdiden bir ses kazanabileceğimi söylüyor. Ne güzel bir taş. Onu sevgili Zak'tan almaktan mutluluk duyarım.
Yes!
Zak için her şeyi yaparım. Vay canına, o gerçekten bayağı iyi. Üzgünüm kızlar ama bu pahalı bir yüzük için. Ne oldu? Işık nereden geliyor? Hiçbir şey göremiyorum. Herkes nerede? Neden bu kadar karanlık? Evet, bu benim için bir şans. Şimdi bu güzel yüzüğe sahip olacağım. Zaman doldu. Resimlerinizi göstermeye hazır mısınız? Uh, nihayet körlük bitti. Elbette hazırız. Suzy, bu gerçekten korkunç. Çok da umurumda şu çakma taşınız. Monica, sen de normal gibi.
What?
Teşekkür ederim canım. Emma, sen de çok iyi. Harika. Çok mutluyum. Şimdi tek yapmamız gereken Monica ya da Emma'yı seçmek. Belki de Monica daha iyi. Monica kazanır. Yaşasın, biliyordum. Teşekkürler aşkım. Zaferi bana verdiğin için teşekkürler. Adil değil. Burada her şey satın alındı. Yüzük de tam bana göre mükemmel uyum. Zak, tatlım koşuyorum. Ne? Nereye koşuyorsun? Aa, beni rahat bırak Monica. Seninle evlenmek istiyorum. Tatlım bekle. Yine de sana yetişeceğim. Ne korkunç ya. Evet, çok garip. Bu sefer çikolatalı yumurta bekliyor sizi. Belki de içinde bir sürpriz olacak. Çok güzel. Ağzım sulandı. Resim yapmaya hazırım. Hazır mısınız? O zaman başlayın. Hadi bakalım. Oley! Savaş kıyafeti zamanı. Fırçaları atalım. Eller çizim için bize verildi. Ben fırçaları alayım. Onları Wolverine pençeleri gibi alsam iyi olur. Gerçek bir süper kahraman gibi çiziyorum. Yumurtayı verin çabuk. Teşekkürler. Tam zamanında. Onun sayesinde çizimim mükemmel olacak. Sadece daire içine almak yeterli. Ve sanat eseri hazır. Ne oldu? Kendinizi mi sandınız siz? Resmim. Sonsuza kadar mahvoldu. Dayan sen Suzy. Zaman tükendi. İşinizi gösterin.
Suzy, çizmin bayağı iyi. Tabii ki biliyorum. Monica, sendeki ne? Berbat görünüyor. Muhtemelen sadece şaka yapıyorsun. Emma, kağıttaki sümük ne? Benim hatam değildi. Neyse, karar verildi. Suzy kazanır. Tebrik edelim. Hazırım. Çok leziz olacak galiba. Hmm. Oy Monica, al. Zevkle. Oh hayır Emma, hediyeni al. Tamam. Aa, bunu bana neden verdin? Kızlar hareket ediyor. Nasıl buldunuz sürprizi? Çok kötü. Ödül nerede? Uçuyorum. Çizmeye hazır olun. Vay canına. Vay canına geldi. Ödülünüz şu astronot kaskı olacak. İnan bana çok havalı. Gerçekten harika. Uzaya uçmak mümkün olacak. Ve yıldızlara bakmak. Eğer kask almak istiyorsanız acele edin. Hadi kızlar. Fırça mı? Hayır, çok ucuz. Belki de tüye ihtiyacım var. Bu yüzden çizimim daha pahalı görünecek. Zak'ım ve ben uzayda bile beraber olacağız. Zak ve ben uzayda uçacağız. Çok romantik. Ne? O neydi? Sanırım biraz hayal kurdum. Yine başladı. O ne ses? Peşimize düşeceklerini biliyordum. Kendinizi korumak gerekiyor. Uzaya gitmeyeceğim. Kaçırılmak istemiyorum. Zaman bitti. Resimleri gösterin. Suzy, şaşırdım. Bu resmen daha iyice. Peki ya sen Monica? Yine mi? Seni seviyorum ama. Neyse. Emma, sende ne var? Bu leke de ne? Öyle oldu işte. Yani Suzy kazanıyor. Alkışlayalım. Kazanabileceğimi biliyordum. Bana kaskımı verin. Al, senin olsun. O zaman ben uçtum. Beni dünyada beklemeyin. Şimdi uzaydayım. Mutlu uçuşlar. Asıl önemli olan uzaylılar seni kaçırmasın.
Oh.
Sizi unuttum ya. Düzelteceğim şimdi. Kola çeşmesi harika. Ben böylesini hiç görmedim. Pekala, başlayın.
Böyle bir ödül için yarışmaya değer. Sanırım rakipleri nasıl yeneceğimi zaten biliyorum. Kola çizeceğim. Yani mümkün olduğunca inandırıcı olacak. Vay, daha iyice bir fikir. Ama en ideal planı bile yok edebilirim. Ne oldu?
What?
Lili'den kurtulmamız gerekiyor. Boyalarım gitti. Ee, şimdi ne yapacağım?
Hmm.
Geriye kalanları çizmek zorunda kalacağım. Zamanınız sona erdi.
Stop!
Ama bu boş bir sayfa. Bu işe yaramaz. Yeşil çeşme çok da gerçek gibi görünmüyor. Bella'nın harika bir resmi var. Sen benim en iyi öğrencimsin.
Oh, yes! Bye-bye.
Aferin sana, aferin. Bu çeşme artık benim. Bu harika. Onu biraz kıskanıyorum. Endişelenme, biz de kola deneyeceğiz.
Mm-hmm.
Bu harika bir fikir.
Wow.
Birisi benim çeşmemden içiyor. Hiçbir fikrim yok. Tamam, başka zaman kola içeceğim.
Ooh.
Önünüzde resim tanrısı. Vay be, bu doğru çekicin. Bu doğru ve onu çizmeliyiz.
Mm-hmm.
Vay be, mükemmel görünüyor.
Uh-huh.
Onu kağıda aktarmak için bir minik kopyası bana yardımcı olacak. Sadece daire içine alacağım ve iş bitti.
Wow.
Ama ben kolayca kendim halledebilirim. Acele etmenizi öneririm. Beni kızdırmayın. Emma'nın hızlandığını görüyorum. Böyle bir ödül için yıldırım atmaya hazırım. Tamam, hazır. Emma, şuna bak.
Huh?
Bu arada resimleri değiştireceğim.
Zaman doldu. Resminizi bekliyorum. Eminim benimki en iyisidir. Ama bu o değil. Benimki uygun mu? Kazanan açıktır. Bu Lily. Çizmin dahice. Artık onur tahtasındasın.
Wow!
Ödül için koşuyorum. Herkese teşekkürler. Siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Sadece kazanan çekici kaldırabilir.
Ah!
Ve bu benim. Çünkü en iyi çizim bana ait.
Huh?
Şimdi her şeyi kanıtlayacağım. Lily geri çekil. Kaldırmama izin ver. İşe yaradı. Peki tamam, çok da istemedim. Kavga etmeyin kızlar. Yeni ödül geliyor. Bu iğrenç koku nereden geliyor? Çok korkunç. Zarif ve eşsiz peynir tanışın. Size söz veriyorum, bunun için savaşmaya değer. Bunu kesinlikle yapmayacağım. Korkunç bir şey çizip kaybedeceğim. Belki de en basit tur budur. Ama ben denemeye hazırım. Bunu neden yapıyorsun anlamıyorum Lily. Anlamıyorum, kendi kendine oldu. Ama her şeyi düzeltmek için asla geç değildir. Ne kadar beceriksizim.
Huh.
Beni önemli bir fikre yönettin, sağ ol.
Huh?
Bella ne yapıyor?
What?
Çiziyorum. Daha doğrusu zaten her şeyi çizdim. İşte bu, kum bitti. Ben kesinlikle kazanacağım. Ben boya döktüm resmime. Benim noktam hiç benzemiyor Penny'e. Yanlışsın Bella. Bu minimalizm, iyisin, iyisin.
No.
Peynirden nefret ederim. Ne kadar iğrenç. İğrenç. Üzüldük Bella. Sıkılmayı kesin kızlar. Size ilginç bir şey getirdim. Bu büyük bir kozmetik çantası.
Ellerini ona doğru çekmek için erken. Önce çiz. Sadece dokunmak istemiştim. Hı hı. Ödülümüzü beğendim. Kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım. Ben de vazgeçmeyi planlamıyorum. Sanırım zor bir zaman geçireceğim. Eh tamam, en önemlisi başlamak. Görünüşe göre Bella işinden memnun değil. Herkes sanatçıyı yüzebilir. Size rağmen gerçekten harika bir şey yapacağım. Hiçbir şey göremiyorum. Işık beni kör etti. O neydi öyle? Aslında burada fotoğraf çekmek yasak. Al bakalım Bella, kuralları çiğnemek mi istedin? İşe yaramaz. Son saniyeler kaldı. Tamam, zaman bitti. Ben çok çalıştım. Buna rağmen Lily de çok daha iyi çıktı. Ben kazandım, yaşasın. Kutluyorum. Bu sandığı hayalini kurdum. Ne kadar çok şey var içinde. Daha fazlasını eklemenizi öneririm. Örneğin boya fırçaları koyabilirsiniz. Bu ne? Yeşil sana yakışıyor Lily. Evet. Bunu bilerek yaptığını biliyorum. Yeni bir hediye görmeye hazır mısınız? Bakın, kablosuz kulaklıklar. Ne kadar zamandır onları hayal ediyorum. Hoşuna gideceğinize emindim. Her şey sizin elinizde. Acele etmemeliyim. Kazanmalıyım. Bu benim hayalim ve bugün gerçek olacak. Gerçekten harika bir çizime ihtiyacım var.
Hmm. Aha.
Evet, buldum. Sıradan kulakları almanız gerekiyor. Daire çiziyoruz. Tam isabet. Emma'nı geçmeliyim. Olamaz, kalemim kırıldı. E bu da. Belki de onları çok bastırmamalıydın. Emma haklı. Sakinleşmek gerekiyor ve doğru bir şekilde çizmek.
Umarım bitirdiniz. Yine de sizi durdurmam gerekecek. Zor seçim. Emma, zafer senin. Teşekkürler. Olamaz. Çok çalışmıştım. Sadece şanssızız. Bana kulaklıkları ver. Yakala Emma. Ama neden bu kadar büyükler? Bence tam senin için. Beni üzemezsiniz. Onları hoparlör olarak kullanacağım. Hmm. Bu iyi çıkış yolu. Finale ne kadar yakın olursa hediyeler o kadar şaşırtıcı olur. Tacı nasıl buldunuz? Üstüme harika oturacak. Sanırım bana daha iyi. Yakında öğreneceğiz. Ve bu arada çizin. Kırmızı taşlar, kırmızı saçlara mükemmel uyum sağlar. O tacı takmalıyım. Böyle sefil bir resimle kesinlikle bunu yapamayacaksın. Kızlar, dinleseniz iyi olur. Sizi yeneceğim. Korkmadım Bella. Özellikle gizli bir bileşimim var. Parlıyorlar.
Oh.
O kavanoza artık ihtiyacım yok. Erken seviniyorsun Lily. Tacım en inandırıcı olacak. Sonunda beklemekten yoruldum. Her şey hazır. Bakalım. Emma, seni memnun edecek bir rafım yok. Lili'nin işi bile çok etkiledi. Bella'nın çiziminin onu geçmesine çok kötü. Lily kazandı. Teşekkür ederim. Çabalarımın ödüllendirileceğini biliyordum. Gecenin kraliçesi olacaksın. Sağ ol. Bana çok yakıştı. Ben de taç istiyorum. İyi ki kendime yaptım. Kağıt elbise tam olarak hayal ettiğim gibi değil. Keşke o tacı takmasaydın.
Bu videoyu izledikten sonra gerçekten resim yapmak istedik. Bu nedenle şu anda fırçalar ve boyalar için gidiyoruz. Ve sonuna kadar videonu izlemenizi, beğenmenizi, abone olmanızı ve ancak o zaman örneğimizi takip etmenizi tavsiye ediyoruz. İyi şanslar.